أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان واقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والارض وضعها للانام فيها فاكهه ونخل ذات الاكمام والحب ذو العصف فرز العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الانسان من سلسال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فباي الاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فباي الاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان فما بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منها اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل علي من عليها فان ويبقي وجه رب ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم آه أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بالسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم شواز عليكم شواز من نار من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فويف يومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين 55. sure Rahman suresi Kur'an-ı Kerim'in 55. suresi olup 78 ayettir. 351 kelime ve 1336 harften ibarettir. Adını birinci ayetini oluşturan Allah Allahu Teala'nın isimlerinden olan Er-Rahman kelimesinden almıştır. Sure insanlarla birlikte İrade ve sorumluluk sahibi varlıklar olan cinlere de hitap eden Kur'an'daki tek suredir. Surenin özellikle ön plana çıkan ayrı ve dehşetengiz bir ahengi vardır. Ayetleri kısa kısa cümlelerden oluşmaktadır. Surede kainat sahasından Allah'ın açık ve gizli hakimiyetinin delilleri açıklanmaktadır. Bismi adıyla, Allah'ı Allah'ın adıyla Rahmani Rahman, Rahimi Rahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Er Rahman Rahman. Alleme öğretti el Kur'an'ı Kur'an okumayı. Okumayı öğretti. Halaka yarattı el insane insanı. insanı yarattı. Allemehu ona öğretti el beyane beyanı ona beyanı öğretti. Eşşemsu güneş vel kameru ve ay bir husban bir hesap iledir. Güneş ve ay bir hesap iledir. Ve necmu yıldızlar ve şeceru ağaçlar da yescudan secde ederler. Yıldızlar ve ağaçlar da secde ederler. Ve sema'e göğe gelince refe'aha onu da yükseltti ve vada'a koydu el mizane mizanı. Ve göğe gelince onu da yükseltti ve mizanı koydu. Ella sakın etmeyin tatgav taşkınlık fil mizan tartıda. Sakın tartıda taşkınlık etmeyin. Ve aqimu yapın el-vazne tartıyı bil kıst adaletle ve la tuksiru eksik yapmayın el-mizan tartıyı. Mizane tartıyı. Ve tartıyı adaletle yapın ve tartıyı eksik yapmayın. Vel arde ve yere gelince vada'aha onu da alçalttı lil enam yarattıkları için ve yere gelince onu da yarattıkları için alçalttı. Fiha <laughs> orada fakihetun meyveler ve nahlu hurma vardır. <laughs> Zatu tomurcuklu ekmam ağaçları. Orada meyveler ve tomurcuklu hurma ağaçları vardır. Vel <laughs> habbu taneler var ve taneler var. Zu asfi yapraklı, varehan güzel kokulu otlar ve yapraklı taneler ve güzel kokulu otlar var. Fe bi nimetlerini ala'i hangi rabbikuma şu halde Rabbinizin tukezibun tukezibani yalanlayabilirsiniz. şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Halaka yarattı insane insanı min selsalin kuru bir çamurdan kel ateşte pişmiş gibi insanı ateşte pişmiş gibi kuru bir çamurdan yarattı. Ve halaka yarattı el cinleri de min maricin dumansız minnar ateşten ve cinleri de dumansız ateşten yarattı. Fe bi şu halde alai nimetlerini rabbikumma rabbikuma rabbinizin tükeziban Rabbinizin şu halde Rabbinizin Rabbi, Rabbikuma Rabbinizin tükezibani yalanlayabilirsiniz. Şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Şüphesiz ki Yüce Allah bu surede Nimetlerini saymakta, yarattığı varlıklara nimetlerini hatırlatmakta, sonra da sözünü ettiği her bir haslet ve her bir nimetin peşinden bu soruyu sormaktadır. Bu soru böylece her iki nimet arasında yer almaktadır. Bununla bu nimetlere onların dikkatlerini çekmek ve bu nimetin onun etrafından kendilerine ihsan edilmiş olduğunu itiraf ettirmektir. Nitekim bir kimse birisinin adı arkasında iyiliklerde bulunduğu halde o kimse nankörlük ediyor ve bunları görmezlikten geliyor ise ona sen önceleri fakirken benim seni ihtiyaçtan kurap, kurtarıp zengin kıldığımı nasıl inkar edebilirsin? Sen önceleri güçsüz ve zayıfken benim seni güçlü ve aziz kıldığımı nasıl inkar edebilirsin? Sen önceleri hiç hacca gitmemişken seni hacca götürdüğümü nasıl inkar edersin? Sen önceleri bineksiz iken sana binek sağladığımı nasıl inkar edersin demeye benzer bu gibi yerlerde tekrar güzeldir. Rabbu o Rabbidir her iki doğunun Rabbu Rabbidir mağribeyn her iki batının da hem de iki batının hem iki doğunun hem de iki batının o hem iki doğunun Rabbidir hem de iki batının Rabbidir. Fe bi şu halde ala in nimetlerini rabbikuma Rabbinizin tukezibani yalanlayabilirsiniz. Şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Merace salı verdiği Bahreyn'i iki denizi yeltekiyan birbirine kavuşmak. İki denizi birbirine kavuşmak için üzere salı verdi. Beynehuma ikisi arasında berzakun bir engel vardır la yabghiyan birbirlerine geç, birbirlerini geçmezler. İkisi arasında bir engel vardır. Birbirlerini geçmezler. Fe bi eyyi şu halde hangi ala nimetlerini Rabbikum Rabbinizin tükezzibani yalanlayabilirsiniz? Şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? yahrucu çıkar minhuma ikisinden de el ulu inci ve mercan mercan ikisinden de inci ve mercan çıkar fe bi ayyi şu halde hangi alai nimetlerini rabbikuma rabbinizin tukezibani yalanlayabilirsiniz şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Ve onundur cevari gemiler, münşeatu koca dağlar gibi fil bahri denizde kel e'lam yükselen, denizde koca dağlar gibi yükselen gemiler olun onundur. Fe bi şu halde hangi ala nimetlerini rabbikum, Rabbinizin tükezzibani yalanlayabilirsiniz. Şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Kullu her şey min aleyha üzerindeki fan yok olucudur. Üzerindeki her şey yok olucudur. Ve yabqa baki kalacaktır vechu vecihi ise Rabbike Rabbinin zul celali ve ikram. Zül sahibi celali celal sahibi ve ikram ve ikram. Celal ve ikram sahibi Rabbinin vecihi ise baki kalacaktır. Fe bi eyyi şu halde hangi alai nimetlerini rabbikuma Rabbinizin tükezzibani yalanlayabilirsiniz? Şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Yes'eluhu <laughs> ondan ister. Men ne varsa fı göklerde, vel ardi ve yerde, Kulle her yevmin gün huve o fi şe'n bir iştedir. Göklerde ve yerde ne varsa ondan ister. O her gün bir iştedir. Fe bi eyyi hangi alai nimetlerini rabbikuma kuma Rab, rabbinizin tükezibani yalanlayabilirsiniz. Şu halde rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Senefruhu yakında hesabınıza bakacağız. Lekum sizin eyyuha ey eyyuha sekalan ağır yükler altında bulunan iki fırka. Ey ağır yükler altında bulunan iki fırka yakında sizin hesabınıza bakacağız. Fe bi şu halde hangi âlâ nimetlerini rabbikuma Rabbinizin tukadzibani yalanlayabilirsiniz. Şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Ya maşere ey toplulukları el cinne cin ve insa mahşer el cinni cin toplulukları ve insi insan toplulukları in in istata'tum in eğer istata'tum gücünüz yetiyorsa en tenfuzu kaçmaya min aktari kenarlarında semavati göklerle vel ardi yerin fenfuzu kaçın la tenfuzune kaçamazsınız ki illa bir sultan imkanınız olmadıkça Ey cin ve insan toplulukları, eğer göklerle yerin kenarlarında kaçmaya gücünüz yetiyorsa kaçın. Imkanınız olmadıkça kaçamazsınız ki. Febi eyyi, şu halde hangi âlâ-i nimetlerini Rabbikuma, Rabbinizin tukedibani yalanlayabilirsiniz. Şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? yurselu salı verir aleykuma ikinizin de üzerine şuazun yalın bir alev min nar ateşten ve nuhasun kıp kızıl bir duman felaten tasiran size yardım da olunmaz. İkinizin de üzerine ateşten yalın bir alev ve kıp kızıl bir duman salı verilir size yardım da olunmaz fe bi eyi şu halde alai nimetlerine nimetlerini rabbikuma rabbinizin tukezibani yalanlayabilirsiniz şu halde rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz fe iza artık zaman inşakkat yarılıp sema gök fekanet gibi olduğu olduğu gibi vardeten kıpkırmızı bir gül keddihan yağ tortusunu andıran artık gök yarılıp yağ tortusunu andıran kırmızı bir gül olduğu zaman febi eyyi şu halde ala nimetlerini Rabbikuma Rabbinizin tukezzibani yalanlayabilirsiniz. Şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Fe izin o gün la yüz elu sorulmaz an zembihi günahından insun ne insana ve can ne de cine. İşte o gün ne insana ne de cine günahından sorulmaz. Fe bi şu halde آلاء نيمتlerini ربكما ربنزين نيمتlerini تكذباني يلانيه شهد ربنزين حنك نيمتين يلانيه وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وآصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته